Evet arkadaşlar, selamlar, sevgiler. E Y T'liler için Şişli'ye Sosyal Güvenlik Kurumu'nun şubesine geldik, il müdürlüğüne. Hafta sonu çalışıyor olarak biliyorduk ancak bu kural değişmiş. Hafta sonu hiçbir yerde çalışma olmadığını yetkililere sorup öğrendik. İşte görüyorsunuz, gelen kapalı olduğu için giriş yapamıyoruz zaten. Açık olsa büyük bir kuyruk olurdu burada. E Y T'liler için hafta sonu cumartesi pazar mesai yapılıyor olarak biliniyordu. Ancak bu kural dün gece değiştiği için mesai yok hafta sonu E Y T'liler için burada. Burası Şişli. Unkapanı'ndan sonra en büyük il müdürlüğü yeri. Böyle şeyler asılmış.
Yönlendirdiğimiz sigortalarının yapılabilmek için kurumumuzdan bu yazının temin edilmesine gerek bulunmamaktadır.
Evet, S G K kapalı ancak böyle şeyler asılmış durumda. İşte, işte böyle çalışma saatleri,
Güvenlik kayıt belgesi ve çalışma hayatım ayrıca sivrilenmeden yüzde yüzü gördün sen.
E-Devlet'ten nasıl girilir, onun bilgileri burada geçerli.
Sadece hizmetleri taahhütlü olan sigorta, sadece hizmetlerinde tereddüt olan sigortalar için diyor yazı talep edilir diyor.
Yine var.
Ben şunu çekeyim.
Evet, böyle bir yazı asılmış. Bazı işlemler gerek kalmadığı için bugün kapalı burası.
Bunu çekeyim abi. Sen bakıyor musun abi?
Yok, devam edin.
Gel abi, rahat yapıyorsun sen.
Ben paylaşacağım bunu çünkü.
Şöyle tutsana oğlum, şöyle.
Millet gelmesin boşuna.